Merhaba arkadaşlar, ben Kuzenler Oynadım Ahmet Burak. Ee, şimdi modern ev yapımına devam edeceğim. En son böyle yapmıştık. Ee, devam edelim. İkinci katımızı yapalım. Dört yine ideal yakanımız olsun. Yani, e, bu daha fazla cam olarak yapacağım. Cam ağırlıklı olacak bu katta. Ee, bölüm üçte de bölüm üçü yapmaya karar verdim. Bölüm üçte de dekorasyon yapacağım. Güzel bir dekorasyon yapmayı düşünüyorum. İlk bölümde dekorasyon yapmayacağım dedim ama yapasım geldi. Yapacağım. Dekorasyon yapmayı seviyorum ben. Olmadı. Sizi biliyorduk. Evet. Tamamdır. Şimdi altlarına birer blok koyacağım. Şu araya da e, cam mı koysam, beyazdan devam mı etsem, evet, devam edeyim beyazdan. Evin içi beyaz olsun. Beyaz güzel renk. Beyazı ben severim. Havuz yapım falan da gelecek arkadaşlar. Havuz falan yapacağız. Ortadan ikiye bunu da böleyim yine. Bu da ortadan ikiye bölünük olsun. Aa, nereden bölmüşüm ben bunu? Burada. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Böyle güzel oldu. Şu alttan bir de şuna da baş şöyle tır tır tır. Şöyle çatıyı da çatı diyorum. Arasına katla koyalım. Evet, gece oluyor. Gece olunca devam edeceğim mi? Tabii ki edeceğim. Bu video ikinci katı bitirmeden bitmeyecek. Camlar falan da bitirdikten sonra bitireceğim. Üçüncü videoda dekorasyon yapacağım. Ee, havuz falan yapmayı düşünüyorum. Zaten üç evimde karşı karşıya şu ortaya bir tane havuz falan yapmayı düşünüyorum. Onun da videosu gelir. İnşallah. Allah izin verirse. Ee, şu ortaya yine bir kapı yapalım. Kapıyı. Kapıları seversen. Bu sefer içi beyaz oldu. Daha şekil oldu bence. Yani tavan. Burada da tavanı yapalım da nereden geçeceğim? Aman bana ne yapar? Ben de koyarım ben bunu buraya. Ulan ne yapacağım? Hı. Kırıyorum. Gelin biraz aşağı.
Arkadaşlar ben Minecraft'ı seviyorum. Ee, sevmeyenleriniz vardır elbet ki. Ee, sevmiyorsanız dislike atmayın. Ben şimdi bunları söyleyeyim. Büyüdüğümüzde, kanalımız büyüdüğünde yani Minecraft videoları falan geldiğinde dislike atmayın. Dislike. Yani cam koyalım, cam. Demiştim zaten cam ağırlıklı olacak diye. Balkonu falan bu videoda mı yapsam? Yapayım. Balkon yapacağım. Bu sefer. Şu araya bir tane yaparım. İki tarafa da balkon yapacağım. Ama balkonu şey bu tarafa yapacağım. Bu tarafa baksın balkon. Çünkü zaten kapı orada. Ama girişleri yapmadık. Girişleri yaparız. Girişler sıkıntı değil. Ama aşağı, yukarıya zaten şey yapmadık da. Aa, burayı yapmayı unutmuşum. Falan hemen. Arkadaşlar çatıyı çatıyı ben kendim direkt yaparım. Çatıyı ben videoda olmadan yaparım. Çünkü çatıyı yaparsam video çok uzun olacak. Ondan sonra koyması sıkıntı olacak diye ben çatıyı videoda yapmam. Balkonu videoda yaparım. Güzel göründü mü diye bir bakayım ilk önce. Balkonu da şimdi yaparım. Evet, güzel görünüyor. Gerçekten güzel oldu bu sefer. Şu araya bir tane kapı koyalım ve başlayalım balkonumuzu yapmaya. Balkon tabii ki yine beyaz ağırlıklı olacak. Modern evde neden beyazı seçtim ben de bilmiyorum. Hoşuma gidiyor. Seviyorum beyaz. Balkonumuz da bayağı bir geniş oldu sanki ya. Aa, creeper. Creeper yüzüyor. Bir şey olmaz. Yani crafting olduğumuz için bize zarar vermiyorlar. Evimize falan da girmezler zaten büyük ihtimalle. Giremezler. Ee, demir parmaklık var. Camı niye götürdüm ben? Cam benim çok işime yarıyordu. Demir parmaklıklarla yapıyorum. Yine ne yaptım? Ne duruyorsun orada? İnek. Arkadaşlar böyle balkon yaptım. Diğer tarafa da yapacağım. Ee, kapı. Kapı koyacağız. Kapı. Kapı. Ee, arkadaşlar hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Çünkü çok uzun oluyor video o zaman. Hadi hadi hızlı hızlı hadi. Creeper da bana baktı. Patlamıyorlar zaten. Sıkıntı da yok. Evet arkadaşlar, ikinci katımızda böyle ta tavanı ben kendim yapacağım. İzlediğiniz için yine teşekkür ederim.